Evet, bugün istikamet Ödemiş. Bu canavarın bakımlarıyla ilgileneceğiz. Heh, oldu şimdi. Evet. Zaten bunların yediği para zaten.
Değil mi? Vallahi hak getire.
<laughs>
Allah'tan tanıdığa gidiyoruz. Sağa sola gidiyoruz da oradan
Vallahi. <laughs>
yarışçı bir arkadaşın yanına gideceğiz. Sağ olsun. Gel dedi, bir şey yapalım. Hava filtresini falan temizleyeceğiz. Belki bujiye açmışken bakarız. Ben de yedekleri vardı zaten. Çok önceden almıştık.
Selamlar arkadaşlar. Bugün istikametimiz Ödemiş. Ödemiş'te Kawasaki'nin ustası, çok iyi anlayan, elinden bir sürü Kawasaki geçmiş bir ustamız var. Kendisi de zaten profesyonel olarak yarışlara da katılıyor. Piste gidiyor sürekli. Elinde zaten birkaç tane Kawasaki motosiklet ZX-10 var diye biliyoruz. Yani gördük en azından videolardan. Onları da göreceğiz şimdi gidince. Şu önde giden arkadaş Kawasaki ZX-10R'ın sahibi, biraz fazla pimpirikli olduğu için öyle motorunu her yere götürmez. Ya servisi ya da çok iyi anlayan biri olması gerekiyor. Gittiği servisin sahibi de şu an yurt dışında olduğu için yani birazcık araştırmayla Ödemiş'teki bu ustamızı bulduk. Dolayısıyla şimdi onun yanına gidiyoruz.
Bakalım. 50 kilometre falan bir yolumuz var. Kazasız belasız gidip geliriz inşallah. Evet, bu motorun sahibi biraz fazla sıkıntılı. <laughs> Yeah! <laughs> Oo, rüzgara bak. İnşallah rüzgar sesini çok almıyordur. Kaskımın çene pedi kayboldu. En sonki Alaçatı gezisinden sonra kaldığımız otelde çıkartmıştım. Yani neden çıkarttım bilmiyorum. Çıkmıştı yerinden orada. Düşmüş. Kayboldu gitti. O yüzden umarım sesi çok fazla almıyordur. Rüzgar sesini. Yanıyor. <laughs>
Durdum mu sıkıntı oluyor. Durmayacağım.
He?
Durdum mu sıkıntı.
Aynen, durmayacağım. <laughs>
Ödemiş levhaları gördük mü, Bayındır'dan çıktık mı duralım bir navigasyon.
Aynen aynen.
Yolların virajları çok güzel ama gördüğünüz gibi her yer bağ, bahçe, ev. Dolayısıyla yolunuza, önünüze birinin çıkma ihtimali çok yüksek. Yoksa buralarda bu şekilde gitmek yani anladınız siz. Var mı böyle ağaç taşıyabilen? Adam motorla ağaç taşıyor ya. Oh.
Hareket edince iyi, durunca sıkıntı.
Aynen, hareket edince güzel oluyor da.
Az daha gidelim. Bir yerde bir navigasyon açar bakarız da daha vardır ya.
Viraj gelince de dayanamadı. <laughs> Viraj da güzeldi ama. Onun motorunun sesinden, egzozun sesinden kendi motorumun sesini duyamıyorum ya. Geç geç.
Bu arada videomu izleyenler bir beğeni atarsa çok sevinirim. Yani evet, videolarım fazla izlenmiyor ama en azından izleyenler yani kötü bile olsa nokta bile koysan, bir yorum yaparsan, bir beğeni atarsan çok sevinirim. Çünkü YouTube'un algoritması biraz farklı. Önerilerde çıkmıyor videolar. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Umarım sesim gidiyordur. Şu an aşırı derecede rüzgar var. Kendi sesimi zor duyuyorum yani. Çok fazla sinek var ya. Kaskın her yeri sinek oldu yine. Bakayım ekranda var mı? Ekranda yok. Şöyle silelim. Bir 8 kilometre 9 kilometre falan yolumuz kaldı. Temkinli gidiyoruz. Yollar zaten daraltmışlar. Gördüğünüz gibi buraya da yapacaklar galiba. Bir de sürekli gidip gelmediğimiz için bu yollardan nerede ne radar var, nerede ne var bilmiyoruz. Dolayısıyla çukur olur, bir şey olur, radar olur, <laughs> her şey olabilir. O yüzden şu an için temkinli gidiyoruz bu dar yollarda. Ama öncesinde yollar güzeldi, genişti, bayağı otoban gibi yol vardı. Oralarda yapıştırdık tabii. Oralarda muhtemelen bittiği zaman çok güzel olur. Ama tabii bu işler biraz <laughs> yıllar sürdüğü için ne zaman biter Allah bilir. Buraları falan açmışlar. Çok uzun süre önce açmışlar belli ki, toz artık toz olmuş yani, kum artık toprak. Şimdi ileride bir yerde duracağız. Çünkü şehir içinden gitmeyeceğiz. Şehir içinden gitmeyeceğiz. Ustamız bize bir konum attı. O konuma gideceğiz ama ondan önce farklı bir yoldan geçmemizi istedi. Çünkü belli olmuyormuş. Radar diyorum. Egzoz falan, egzoz cezası falan yeme ihtimalimiz varmış. Var yani daha doğrusu. Çünkü polis varsa yazma ihtimali yüksek.
Arkadaşın egzozu Akrapovic. Bayağı güzel sesi var. Öyle çok rahatsız edici bir sesi yok ve şehir içinde de zaten bağırtan, apaçilik yapan bir insan değiliz. Benimkinde zaten susturucu var. Onun egzozunda da susturucu yok ama çok tatlı bir sesi var. Öyle rahatsız eden bir sesi yok. Anca artık 6000-7000 devirden sonra bayağı kükrüyor. Ama yine de tabii biliyorsunuz yani ceza yazmak için, yazmaması için bir sebep değil olmayabiliyor. Bazısı yazıyor, bazısı yazmıyor. Belli olmaz. O yüzden ustamız bize bir yol tarif edecek. Oradan, aralardan, derelerden gideceğiz. Her ihtimale karşı. Şimdi bende de susturucu var ama belli olmaz yani. Garanti almak lazım durduk yere. Şu bir zevkimiz var. Onun için bir dünya ceza yiyip bir de vizeyle uğraşmayalım tekrardan. Evet, şimdi yol tarifini aldık. Aslında navigasyonda yol gösteriyor ama yine de garanti olsun. Kapatalım. Eşek arısı var, sinek var. <laughs> Çağlar'ın kaskına eşek arısı çarpmış. Yani resmen kuş sıçmış gibi. <laughs> Arının bir parçası daha kaskın üzerine duruyor. <laughs> Yani düşünsene o kaskın içine girdiğini, of. Sokmasa bile o süratle zaten vurduğu zaman <laughs> fena. Zaten o süratle giderken kaskı açmazsın da. Ama içine girerse sıkıntı olur. <laughs> Şimdi Ödemiş'e geldik. Ödemiş'in içindeyiz. Ve tarif edildiği gibi gidiyoruz bakalım. İlk ışıklar sağ.
Buradan sağ yapıyoruz.
İkinciden sağ, aynen.
Ha, sağ üç yap.
Ha, sağ. Devam et sen.
İleriden sol mu yapacağız?
Vallahi şey dedi. Arayın beni dedi.
Tamam, karşıya geçelim, arayalım o zaman.
Aynen şurada gölgede arayın dedi.
Herkes geçiyor ya, bu nedir ya? Kimse lambaya bakmıyor ki. <laughs> Texas gibi burası. Vallahi çok sıcak ya lam. Hadi bakalım. Bak şey deme. Çağlar o. Şşş. O nasıl döndü ya?
He?
O geniş yoldan devam edeceğiz değil mi?
Vallahi şu anda burası. Aynen.
Bak şu yoldan yukarı doğru gidip ikinci sol, hatta ikinci sol, ha ilk sol bile yapsak önüne çıkıyor ya.
Aynen ilk solda ikinci solda.
Ha ilk sol ters yön olabilir. Tamam.
Olabilir. Şöyle yavaştan bir gidelim.
Tamam. Buradan değil mi? Tamam.
Muhtemelen doğru gidiyoruz arkadaşlar. Geldik bakalım arkadaşın dükkana. Çay çorba bir şeyler yapalım. Kendisi yarışçıdır bu ara. Etiketlerimi zaten videolarını falan atarım. Allah. Selamünaleyküm. Kolay gelsin hayırlı işler. Hoş bulduk.
Gireyim mi? Tamam. Selamünaleyküm.
Abi hareket edince iyi de.
Oh.
Selamünaleyküm.
Hoş bulduk. Oo, benim bak sonraki makinem duruyor burada. <laughs> Allah nasip ederse. Hanım boşamazsa eğer, Allah nasip ederse bir tane ZX-10.
Tamam, iyice yanaştır. <laughs>
Aynen aynen. Soğusun soğusun. Sıcak. Gerçekten yemin ediyorum çok sıcak yani.
Mekana geldik.
Bak bir ara şeydi böyle ceketi tutup atasım geldi. Atayım ceketi, ceketsiz yola devam edeyim.
Aletler burada ha.
Aa, canavar canavar.
Evet.
Telefon alayım da.